Selamlar millet, ben CyberRulz. Evet arkadaşlar, geldim. Kayseri'deyim ve size bir Rust videosu çekmeye karar verdim. Öncelikle şu eşyaları göstereyim. Teyzem nerede? Teyzem nerede arkadaşlar? İnternet buldum. Girdik. O kit basit Grand Rust ikideyiz bu arada. Kit basit yazdım. Çıkan şeyle hani sapli veriyor biliyorsunuz bu serverda. Çıkan sapli ile attık, iki C dört çıktı. Bir eve girdik. Bu eşyalar çıktı. Şöyle eşyaları da göstereyim. C dörtler nerede la? Ha, buradaymış. Şimdi arkadaşlar serverda biraz kişi sayısının dolmasını bekledim. Hemen video çekeceğim, atacağım. Sonra bir şeyler yaparım artık. Vallahi bilmiyorum. Of, sık sık da gelemiyorum buraya. Bu arada dünya sonunu evimizde yaptık hemen. Metal yapmadım bu sefer gördüğünüz gibi. Çünkü vaktim yok. Trap, trap or die. Tuzak ya da öl mü? Neyse. Home, ha, home bir burası lan. Ben niye home, tam son saniyede aklıma geldi. Neyse bir dakika sohbet ederiz biz de. Geldim arkadaşlar, Kayseri'deyim. Bana canlı yayında Kayseri soğuk değil sıcak falan demiştiniz. Lan ne sıcağı, dün kar yağdı. Gerçi tutmadı kar ama gerçekten soğuk, götüm donuyor. Burada ne var ki böyle? Giriş yapmamışız buraya. Neyse. Onun dışında arkadaşlar diyecek bir şey yok. Kayseri'deyim. Sık sık video getiremiyorum bu yüzden. Ama yine de hani video gelmeyecek demek değil bu. Yalnız bu ev nasıl bir şey oğlum, kafam karıştı. Onun dışında çok fazla konuşmuyorum. İçeride insanlar var. İnsan, inşallah sesimi alıyordur. Gerçi alıyor gibi gözüküyor ama neyse. Oyun sesi de açık. Oyun sesi benim sesimi bastırır. Şöyle kısalım. Hop. <clears throat> Konuşacak şeyim yok arkadaşlar. Hani halim yok şu anda. Yorgunum. Ben akşam hani geç yatmaya alışkınım. iki üçte yatıyorum. Sabahın köründe kaldırıyorlar beni. Yemin ediyorum. Ölüyorum yorgunluktan. Tabii bir de hasta oldum, üşüttüm. Bu soğukta üşütmemek şey mi? Antalya'dan Kayseri'ye gelmişim. Götüm donuyor. Onun dışında yine video getirmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şeyin adı neydi? Adını unuttum lan oyunun. Don't Starve. Heh. Don't Starve'da arkadaşlar şey yapacağım. Hani video çekiyorum biliyorsunuz. Birinci, birinci bölüm geldi. O örümcekte olduğumuz. İkinci bölüm, üçüncü bölüm de var. Onları da atacağım ufak. Lan niye buraya atıyorsun? Home iki yazdım ben. Allah'ım ya Rabbim, tövbe tövbe. Neyse. Her neyse kanal hakkında biraz şey yapalım. Ulan üç dakika oldu. Neyse yirmi dakika video çekeriz. yirmi yirmi beş dakika. İşte arkadaşlar böyle yine aksiyonlu biraz video çekmeye çalışacağım. Ulan otuz ne cenabet insanız be. Biraz kişi sayısının dolmasını bekledim serverda. Ben de bu arada gördüğünüz gibi item falan kastım. Evi biraz uzağa falan yaptım arkadaşlar. Her neyse.
Zaten sık sık wipe yiyor server. Ben bir daha girene kadar wipe yemiş olacak. Dediğim gibi Don't Starve şey getireceğim. Şey, Robocraft'ta yine update gelmiş. Yine yeni şeyler eklenmiş. Onları da oynayacağız. Öncelikle Spidey ve Sniper yapacağım bir bölümde. Sonra yeni silahları deneyeceğim. Belki kurt bacağı alırız sonra en, sonra yine seri ara veririz. Hani oyundaki size her şeyi göster, benim amacım hani oyundaki her şeyi göstermek. Yeni seri. Robocraft'a bakarsanız çoğu şeyi gösterdim. Uçan araç bile yaptık. Kanatları falan göstermedim çünkü uçak araç yapmaktan anlamadım. Bu sefer home suyu adam gibi bir yere at, seni vururum. Ondan sonra şimdi yeni silahlar falan gelmiş. Onları da deneyeceğiz sizlerle. Sizlere mutlaka göstereceğim. Diyecek bir şey yok yani, hani bunları yapacağım. üç, şu an benim getir attığım üç seri var arkadaşlar. Don't Starve, Robocraft ve Rust. Hepsini beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Hani ne kadar fazla beğenir, ne kadar seri beğenirseniz ben de o kadar seri video atmaya çalışırım. Hatta bugün dün telefonumdan baktım yüz yirmi like olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Hemen yeni video çekeyim dedim. Yengemlere geldim, teyzemlere geldim. Ondan sonra ayıları bir öldürelim. Lan lan dur. Bir saplı versene. Teşekkür ediyorum. Seni almam lazım benim. Öncelikle şu sapliği atacağım ki İnsanlar dolusun, biz de kill alalım değil mi? Biraz prolaşalım. Şun, şimdi gelen sesten dolayı özür diliyorum. Fanı düzelttim. Yani fanın altına bir eşya koyuyorum ben. Fan açıkta kalsın ve şeyi tükenmesin diye. Saplimizi atıyoruz. Bunu alayım, bir tane yiyeyim. Açtığımda fullensin, hop hazırız. Yalnız ben yerimi şu an yadırgadım ya. Benim kolum boşlukta kalıyor bu masada. Normalde ben kolumu tam uzatmam, yani uzatmam gerek alışmam için. Neyse. Ölmeyiz ya, proyuz. Şurada bir ev vardı. Şunu da ben patlattım. İçindeki adamları falan öldürdüm. Adam var. Vallahi gördüm. Bir tane attı. Çok güzel. Herkes o zaman buraya gelecek demektir. Biz de güzel güzel action'ımızı yaşarız. Hangi evdeydi o adam? Ha, şu evdeydi. Buradan sıçsan yetim, yetişmez de ben yine de sıkıyorum. Hani belki bir nebze. Uf, onun dışında Small'da setom çektim. İnsanlar gelsin vurayım biraz action olsun diye. Rahatlığa bak ya. Arkada adamlar var. Saplime atmışım. Ben hala şey yapıyorum. Kurt öldürüyorum. Arkadaşlar C dörtleri gördüğünüz evdeki bu ne demektir? Tehlikenin farkında mısınız? Yeni bir ev patlatma videosu geliyor olabilir. Bilemiyorum yani. Gerçi Antalya'dayken çekebilirim. Belki de burada elimden geleni yapacağım. Tek başıma da çekemem ev patlatmayı.
Melih'le çekeriz herhalde Game Street'le. Onun dışında şu evdeki gavur hala çıkmadı. Ben o evi basacağım. Şunu bir alayım da. Ulan bir, bir C dört beş bomba çıksan ne olur ki? Ulan abi ne istesem oluyor. Yemin ediyorum şu an çok şanslı hissettim kendimi. Lan yere atma. As, dur dur dur. Ulan admin sen misin? Ben mi vuramıyorum? Heh. Hiç, lan oğlum mouse takıldı dur. Vallahi mouse takıldı da medkit'im kaldı içinde. Şu an iki taraftan bastırılmış durumdayım. Şunu hemen şöyle yapayım. Headshot attım ben adamı. Düz de vurdum. Adam niye ölmedi? Oha abi ben adamı görmüyorum ki. Hop. Şimdi şartlar eşit koçuyor. Ha? Ha? Ne oldu lan? Artist. Güzel. Ölmeden ilk killimizi aldık, hem de Kevlar'la aldık. Çok güzel. Şöyle lootlayalım bir bunu. Sadece Kevlar varmış. Bir bok yok adamda. Kevlar'ları da alayım ya. Belki eve atarım. Millet eve karı kız atıyor. Biz Kevlar atıyoruz. M dördü de alayım. İçim gözüm kaldı. Oba. Bu adamlar tekrar tekrar gelecekler. Büyük ihtimalle şu ikisi dost. Aha. Doğru tahmin. Gördüm. Bende o. Çok güzel. Yeni bir kill daha. Yine aynı adam galiba. Üstüm bak. Biri geliyor. Benim ayak sesim miydi o ya? Galiba. Neyse şu adamların evine girebilir miyim acaba ya patlatarak? Dur şu camdan atlarım ben içeri ya. Camdan atlarım içeriye. Gerek yok şey yapmama. Video trolledi yine kardeşim. Atlayamazmışım. Neyse. Selam. Bastır. Şu an çok strese girdim. Niye bilmiyorum ama kendimi öldüremeyecek gibi hissettim. Ya öldüremeyecekmişim gibi. Tamam tamam çok vurduk adamı. O adam kaçıp gidecek. Ama buradan da geçmiyor mu mermi? Geçiyor değil mi?
Yes be, sonunda. Sandığım mandığım yok mu şuraya şu atlasam? Cık, yetişmiyor ya. Ulan hiç. Heh. Sana eşyaları alabileceğine inanıyor musun? Harbiden alabiliyormuş lan, neyse. Sen hayırdır koçum ya? Ha? Hayırdır sana? Neyse, ben aynı adamı sürekli öldürdüm. Sıkıldım artık bu adamdan. Gidip başkalarını öldürelim. Kesin ban yiyeceğim ha. Bu serverdan da ban yiyeceğim. Adam öldüre öldüre. İnşallah güzel, eğlenceli bir video olur arkadaşlar. Eğer daha fazla Rust videosu istiyorsanız fırs elim hani fırsat buldukça at-, atmaya çalışırım. Eğer siz beğenirseniz, hoşunuza giderse. Ve arkadaşlar hani evde olmadığım için ve yedi yirmi, yedi yirmi dört oynayacak vaktim olmadığı için hani böyle çok aksiyonlu gelmese bile kızmayın lütfen. Çünkü elimden geleni yapıyorum. Ön, hiçbir ön hazırlık yok. O gördüğünüz beş dakikada yaptığımız itemlarda ev patlatarak yaptığımız. İçeride adam var değil mi? Evet. Çatısı da boş. Ben buraya girerim hacı. Girmezsem bile içindekini öldürürüm. Oha ya. Dur. Şşş. Çatı yapıyor. Ne olamaz. Ya! Abi bir saniyeyle kaçırdım. Oha. İki kişi oldular. Güzel, biz öldürdük. Neyse, şu adamın evine gireceğim arkadaşlar. Elim... Oo. Gel bakalım gel. Sen beni yakından mı öldüreceksin? Yapma ya, kim yazmış onu? Hangi komedi kitabında yazıyor? Şunu alalım, hop. Bu adamın evine de girelim. Small bizim ya, bırakmayız. Kapım var mı kapı? Heh. Arkadaşlar C dört ve beş bombayı kapıya atın çünkü duvarlar kapıdan daha dayanıklı. Çok vuruyorum be. Oh shit, oh shit.
Son. O çok dışarı gitti, ev patlamadı. Tüh. Neyse. Ben bu evi patlatırım ya. Son bir tane vursam ölecek. Abi bir yerden adam koşuyor ama. Ölmemek istiyorum arkadaşlar. Hani size ölmeden güzel bir seyir yaşatmak istiyorum. Adam nereye? Aha burada. Bu arada tamam, burada odun var. O yukarıdaki eve de belki gidip girerim. Yes. Birim sıktı demin. Kayda değer bir eşya yok. Bunu alırsak yeter. Mermimiz azalmış zaten. Onun dışında biraz P iki yüz elli ile kill alayım size. Birileri gelirse. Aa, sapli attı adam. Evin içine mi attı ama? Neyse dışarı, o sapli dışarı düşecek. Ben alacağım o sapliyi yani. Kurtuluşu yok. O sapli benim. O sapliden bir de C dört çıkarsa vay senin haline güzel koçum. Vay, kapıyı değiştirmiş adam ya. Hay belanı. Neyse. Neyse biz, biz sapli bir beş bomba, ay bir C dört beş bomba çıkarsa bu sefer patlatırım. Ya da gidip evden C dört alırım. İnada bindi bu iş. Soldan geldi değil mi ses? Yok, sağdan geldi pardon. Şuradalar mı lan? Oğlum bu ne biçim kulaklık? Kafam karıştı benim. Ben bu oyunda hiç ses kasamıyorum. Sol anlasam sağda oluyorlar, sağ anlasam solda oluyorlar. Bu yüzden duyduğum sesin tam tersine gidiyorum artık. Şu ayıyı öldüreyim mi? Bana sorun yaşatacak o. Aha. Abi şu adam çıkacak diye korkuyorum. Bu sapliği onu bırak, ona bırakmak istemiyorum. Hah. Çok güzel işte bu. Aradığım ruh bu. Güzel. Acaba bir evim ya arkadaşlar, bu hani bu ev birinci kat, birinci katta, zeminin bir üstü işte. Bu yüzden arkadaşlar böyle araç sesleri falan çok geliyor gerçekten. Bu konuda özür diliyorum. Yalnız şu duvar olayını ben bir merak ettim. Acaba duvarda patlıyor mu? Be, bir C dört beş bomba. Oh shit, oh shit.
Sen bizden misin bakayım? Hey hey. Lan. Oğlum o zaman. Ya niye bana yardım ediyorsun o zaman? Madem benden değilsin. Yalnız burada ortalık karıştı arkadaşlar. Aha. Aha. Dur dur. Ar- Şu an, şu an stres üstüne stres. Çok güzel bir kişiyi de aldık. Ölmek yok, ölmek yok. O bana çok hasar verecek, dur. O bir tanesi çok uzakta patladı değil mi ya? Ulan yine bir bomba eksiğim var ya. Adam bunu da koymuş. Dur abi dur. Şunu da kıracaksın lan sen. E, eninde sonunda kıracaksın onu da. Aha. Aha. Dur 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 dur. Arkadaşlar üstü açık değil mi buranın? Heh. Çok güzel. Asiktir, atlayamadım lan. Oğlum kill alıp duruyoruz bak, ölmeden ban yiyeceğiz. Hani bir türlü zıplayamadım. Ya abi nasıl? Biri koş. Benim sesim mi o? Tüh. Yes. Oha. Oha. Ama oluyor mu şimdi bu ya? Cidden oluyor mu? Demin zıpladım ben oraya ya. Sinirim bozuldu. Dur çıkacağım çıkacağım. Zaten en az bir on kill aldık ya ölmeden. Daha ne yapalım? Hatta kesin öleceğim yer vardı, yine ölmedim. Şurada adamın çıktığı ve benim mermi değiştiriyor olduğum an. Abi şaka mısın? Şu an bana diyorsunuz ki noob, ezik, değil mi? Gerçekten atlama konusunda harbiden hiçbir şey bilmiyorum. Dur lan dur. Bekle. Bu, bu işin adı indi. Arkadaşlar zaten yeterince kill aldığımı düşünüyorum. Hani geliriz zaten biraz daha kill alırız. Ben bir gidip evden C dört alıp geleceğim. Bu adamın evini patlatacağım. Çok inat oldum.
Var mı lan başkaları? Onları da öldürelim. Var mı? Güzel. on sekiz dakika. Bu evde patlatırız. bir iki kill daha alırız herhalde. Gelen olursa alırız yani. Sorun yok. Hop. C dörtler. Özcan da burada uyuyor. Garibim. Nasıl split ha? Ulan nasıl split edildiğini bile unutmuşum. O derece yani arkadaşlar. Siz düşünün. Dur, home two atamayacağım değil mi bir süre? kırk saniye. Neyse biz de bu arada Özcan'ı izleyelim. Lan uf, yanlışlıkla laptop mouse'uyla ateş ettim. Lan oğlum sıkıyor, dur. Lan dur. Heh. Kendi kendine sıkıyordu lan. Bu tıkalı kalmış herhalde. Neyse. Mermim var var. Güzel. Hatta şu fazlasını atabilirim de. Hangisi mermi sandı lan? Heh bu. Oho, mermi dolu evde. Çok güzel. kırk kişi. Small'da arkadaşlar hani Small'un resmen bizim olduğunu gösterdik. Bu arada ben de şunları koyayım. Ölmek yok ya. Artık ölmeden oynayacağız oyunu. Ölürsek bir iki kere yanlışlıkla elimiz kayar. Şunları at. Güzel. Home one. Home two pardon. Dur. Yanlış home atmayayım. Ben o eve gireceğim. Patlatacağım ya. Ben o eve gireceğim. Hiç kaçarı yok o işin. Yalnız eğer yolda ölürsem küfür ederim. Bugün her dediğimiz oldu ya. Yemin ediyorum üç şey dedim. Bak Sapli çıksın dedim. Hemen çıktı. Şey dedim. Adı neydi? Sapli'den C dört beş bomba dedim, çıktı. Bir daha C dört beş bomba dedim, yine çıktı. Sanki oyun benim istediğimi yapıyor. Bir de yol üzerinde böyle bir iki kişi çıksa ağlasak ya. Çok güzel. Hadi gidelim. Aha. Oğlum daha ne isteyeyim lan ben? Aha bir kişi daha orada var da hiç uğraşamam. Şunun chest'inde ne var? Kayda değer şey yok. Gidelim. Sapli var, onu alalım. Kim attı ki bu sapliyi? Oo, admin var. O kuleye sadece adminler çıkabiliyor. Orada da büyük ihtimalle admin var. Oo, C dört beş bomba. Oğlum. Oyun bakta mı kaldı? Biri geliyor, değil mi? Evet. Çok güzel. Doğru kasmışım sesi. Oğlum. Orada geldi.
Bir headshot çakalım artık ya, değil mi? Zamanı gelmişti headshot. Güzel. Senin sandıkların neredeydi koçum? Buradaydı değil mi? Al sana ev hadi. Ha burası şeymiş. Hadi buraya da girelim. İki yerden patlasın. Hadi be. Neyse kapıyı açtı, ben şey yaptım, sıkamadım. Neyse arkadaşlar, evde patlattık. O, o adamın evi patladı ya, o yeter bana. Şimdi o adamın evine girerler herhalde. Öldürürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha fazla Rust videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.